Aynen ya, hastayla oynanmıyor. Abi hatta. Ha, sen giremezsin oraya. Dur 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 dur. Abi şunu kes, şunu kes, kes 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 kes. Abi o ne oluyor lan? Heh. Gel abi gel gel, rekt. Baba rekt, baba rekt. Oha lan oha, Samet ne yaptın Samet? Abi Samet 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 Samet. Abi kaç içeri içeri, kılıçlı adam girmişti. Şimdi beyler ofansif oynamalıyım. Ofansif abi, ofansif. Şu taş kılıcı alalım. Hop şunu hop böyle. Tamam hadi. Şimdi yürek yedim ben. Abi bu adam geçmiştir lan şimdi baya. Hiç gözükmediğini sanıyorsun sen. Ama gözüktün. Kesemezsin beni. Olamaz. Videodayım. Oh, oh, oh. Ne diyorum oğlum ben, manyak manyak söylenmeye başladım. Abi kaç kaçtık. Oo, buraya gelmemişler. Taş bir kuş. Yemeğimiz de oldu bayağı. Al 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 hop hopa hop hopa. Karpuzları attık. Neyse gitsinler, boşver, gerek yok. Birleştir abi şunları. Hoppa. Çok çok nice. Hadi. Hadi beyler. Bu videoyu çıkartacağım hadi. <laughs> Burada noobluğumu göstermiş oldum. What? Abi ne oluyor? Aha.